Стекала с гуся вода с двумя головами.
Apo'nun yarrağı bile olamazsın. Bak
Apo'nun anasını götünden sikeyim orospu evladı. O Apo'nun amını götünden sikerim valla. O Apo'nun amına bir bakarım bir kaçarım bir hoplarım bir zıplarım orospu evladı. O paçavra bayrağınızın amından götünden sikerim valla. Amını götünden sikerim, amını açarım amını düşerim orospu evladı.
Kendi- kendi Kendi bayrağına küfür et lan.
Ananın amına karım ananı kaçarım lan. Ananın amına karım ananı kaçarım ananı kaçarım ananı ananı
Evladı.
Evladı.
Ne oldu lan? on saniye.
Eee ne oldu orospu çocukları? Ha, Apo'yu savunuyordun ne oldu? Apo'yu götünden sikiyor kanka.
Gelin lan. Gelin gelin ananızı bir sikeyim gelin. Gelin ananızı bir sikeyim gelin.
Ha yer açtım size yer. Gel ananın amına girin.
Gel gel. Gel Apocan ananı sikeyim Apocan. Başının amına basayım Apocan. Ananın ölüsünü sikeyim.
Ne oldu, sesiniz mi gelmiyor? Amına kodumun evlatları. Apo ananın amına gireyim Apo. Apo ananı götünden sikeyim Apo.
Apocan. Ananı sikeyim Apocan. Ananın amına basayım. P K K'lı ananı götünden sikeyim. Bacının amına basayım. Ananı götünden sikeyim.
Götünden sikeyim. Ölümsüz Aygüt'ün anasını sikeyim. Buradan Apo kardeşime en çileklisinden Thor. Buradan Selo kardeşime en çileklisinden Thor. Nerede ne kadar P K K'lı varsa onu savunan varsa anasını götünden sikeyim. Daha savunamıyorsun. Amaraya basayım kanka. Ya. Gel.
Birden hepinize sığdırırım. Ezik orospu çocuklar.
Ben de ananı sığdırsam nasıl olur kanka? Amanın amcığımı yırtsam nasıl olur kankam? Gel buraya ananı sikeyim, gel buraya. Ananı götünü sikeyim kanka. Selva. Amaraya yarrağı daldırayım Selva. Nasıl iyi mi böyle? Anasını sikeyim oğlum. P K K'nın ölüsünü siktiğim gibi ananın amcığına yarrağı daldırırım. Amına koydum bunu öyle. He? Yine hoşunuza gidiyor değil. Neyden korkacağım anasını ölüsünü Ben senin ananı sessiz sikerim, sen aşağıdan ağlarsın. Amına koydum onu oğlum. Ananı sikerim, odana geldim. İki hesabını da
Kartların odasından geldik, seslerimizi kapattılar. Senin odaya niye geleyim ki? Ha? Daha odanın seslerini açamıyorsunuz amına koyayım. Amara götüne bassın aşkım. Amara seni sikemeyen şervanı götünden sikeyim. Şervanı bırak aşkım, bana gel.
Şervan gibi kız, Amara'yı sikebilir mi? Amara ben sikebilirim aşkım seni. Anlıyorum, vay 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 yapabilirim başka. Gel gel gel. Gel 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 lan.
Ananın amına bassın. Kürdistan'ı sikeyim. Kürdistan'ın anasının amına basayım. Nerede ne kadar Kürdistan varsa anasının amına balık çabuk.
Kendi, kendi bayrağını sikerim, kendi halkını sikerim.
Kürdistan'ı sikeyim. Kuzutanım, balıktanım, çalıktanım, kuzutanım, balıktanım. Kürdistan'ı sikeyim. Kürdistan anasını götünden sikeyim. Kürdistan'ı sikeyim. Olmayan ülkeni sikeyim. Ne oldu, savunamıyor musunuz? Sekreter! Sekreter! Amara! Yarrağımın üstüne otur aşkım. Amara! Ananı götünden sikeyim. Kürdistan'ı sikeyim. Kürdistan'ın anasını şalvarlı anasını sikeyim. Apo'nun anasını sikeyim. Ne oldu, savunamıyor musun? Ha? Çıksana lan sese. Ha?
Selamünaleyküm. Arkadaşlar şu Servan'dan S S alıyorum. S S alıyorum bu anasını öpsünü siktiğimin. Babasını artık alırım ama ona S S atacağım.
Kürdistan'ı sikeyim. Kürdistan'ı sikeyim. Kürdistan'ı sikeyim. Kürdistan'ı sikeyim. Kürdistan'ı götünden sikeyim. Kürdistan'ı sikeyim. Kürdistan'ın anasını
Ananı sikeyim. Amına koydum bunu. Burada Kürdistan paçalarını atıyorsun. Baban gördü ananı götünden siker. Senin amcanı yollar yeter amına koydum bunu. Anasını sikeyim oğlum. Senin burada Kürdistan paçalarını attığını görse duysa.
Sana izin vermiyorum. Aşağıdan yazamayacaksın, yukarı çıkacaksın. Ananızı sikerim. Kürdistan'ı sikeyim. Amara'yı sikeyim. Amara'yı daha savunamayan şervanı sikeyim. Kürdistan'ı
Nerede ne kadar terörist yancısı varsa hepsini amına götüne sikeyim.
Kürdistan'ı Kürdistan'ı mahvedeyim. Kürdistan'ın anasını sikeyim.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin kardeşim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Amara. Amına.
<clears throat> Amara amcığının yalı yalı. Amara. Aşkım.
Ha? Söyle! Sarılamıyor musun? Bana ne amına koyayım?
Amara'ya kim destek veriyor?
Ya Amara'nın amına basayım ya.
Diyor. Kim bacım diyor? Onun ölmüşlerinin anasını ölmüşlerini sikeyim. Kemiklerini
Ben de ben de.
He, nasıl iyi mi öyle? Bir onda yazan onun da anasını götünden sikeyim.
Niye gelemiyor bunlar ya?
Olur mu?
Amara.
Nasıl iyi mi? Ha.
Amcığını, amcığını yarım ya.
Hadi gelin de amınıza kusayım hadi ya.
Kanka bunlar kendi odalarında yapar, onlar da yukarı almazlar. Yukarı almazlar.
Aynen, şu an sese gelemiyor ki, aşağıdan sekreterlik yapıyorlar amına koyayım.
Aşağıdan Amara'yı bize deldiriyor. Deldiriyor.
Amara'yı götünden sikeyim. Nerede ne kadar Kürdistan bayrağı varsa anasının amına basayım.
Amara.
Sana diyorlar ki Kürtlere niye böyle sallıyorsunuz? Amına kodumun Kürdü geliyor, benim halkıma söverken hiçbirisini ağzı açılmıyor. Geliyor Kürdistan bayrağıyla benim Atatürk'üme sövüyor. Bunları görmüyorlar ama Kürdistan'a sövünce e Kürtlere sövdü. Senin gibi Kürdistan bayrağını sikeyim. Apo'yu götünden sikeyim. Apo'yu kim Anasının amına basayım.
Ben de ben de.
Videoyu kapatıyorum. Gelemiyor zaten.
Oğlum bunlar var ya, fili bile deveyi bile gözleriyle yatağa düşürürler.